Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. 4. sınıf doğal sayıları birlikte sıralayacağız. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın burada 456, 489 var ve büyüktür küçüktürü şöyle yapıyorduk. 456 küçüktür 489'dan diyorduk. Ve şu çizgiyi çektiğimizde bakın küçük işareti geliyordu. Ha diyeceksiniz ki ben çizgiyi öbür tarafa çekebilir miyim? Hayır, çekemezsin. Düz K harfinin ortaya çıkması gerekiyor. Yani 456 küçüktür 489'dan diyeceğiz. Burada ise 726 sayısı büyüktür 313 sayısından diyeceğiz. Ve şuraya bir çizgi çektiğimizde bakın B'ye benzeyen bir harf ortaya çıktı. Yani 726 büyüktür 313'ten şeklinde söyleyeceğiz. Bu size bir hatırlatma, aklınızda kalırsa sevinirim. Evet, 3 basamaklı doğal sayılar sıralanırken önce yüzler basamağındaki rakama bakılır. Yüzler basamağındaki rakam büyük olan sayı diğerlerinden büyüktür. Mesela 5 4'ten büyük olduğu için 513 sayısı 498 sayısından büyüktür deriz. Evet bakalım, sayıların yüzler basamağındaki rakamlar eşit ise onlar basamağına bakılır. Onlar basamağındaki rakam büyükse büyük, küçükse küçüktür. 7 ile 7 birbirine eşit. 2 6'dan daha küçük olduğu için ne diyeceğiz? 723 sayısı küçüktür 768 sayısından diyeceğiz. Eğer sayıların yüzler ve onlar basamağı eşitse ne yapacağız? Evet, yüzler ve onlar basamağı eşitse ikisi de eşit. Birler basamağına bakacağız. Birler basamağındaki büyük olan büyük, küçük olan küçük şeklinde söyleyeceğiz. Evet bakalım, 9 6'dan büyük olduğuna göre 749 büyüktür 746'dan diyeceğiz. Evet bakalım, yüzler basamağı eşit. Onlar basamağı da eşit. O zaman ne yapacağız? Birler basamağına bakacağız. 9 6'dan büyük olduğu için 749 büyüktür 746'dan şeklinde söyleyeceğiz. Evet, bu sayının bütün hepsi eşit. Yani yüzler, onlar ve birler basamağı eşitse bu sayılar birbirine eşittir diyeceğiz ve bu şekilde söylemiş olacağız. Evet, doğal sayılar sıralanırken en soldan başlayarak aynı basamaktaki rakamlar karşılaştırılır. Bakın bunları sıralayalım. Burada rakamlara bakmamıza gerek yoktur çünkü basamak sayısına bakmamız yeterlidir. Yani burada şöyle diyebiliriz. 1020 büyüktür 989'dan, o da büyüktür 50'den, o da büyüktür 6'dan şeklinde söyleriz. Evet, bu sayıları sıralarken öncelikle basamak sayılarına bakalım isterseniz. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Buradaki 4 basamaklı, buradaki de 4 basamaklı. Evet, buradaki 6 basamaklı. O zaman en büyük sayımız 713.418. Sonra bakalım kaç var? 5 basamaklı olan sayımız. Yani 51.340. Evet, sonra 2 tane 4 basamak var. Ne yapacağız? Evet, beni izleyin. Şimdi anlamış olacaksınız. Bakın 8'ler eşit. O zaman yanındaki sayılara bakalım. 8 ile 3 hangisi daha büyük? Tabii ki 8. O zaman 8804 sayısı 3. sırada olacak. Ondan sonraki sayımız 8345 ve son olarak da 738'i koyduğumuzda doğru bir sıralama yapmış olacağız. Evet, bu sayıları yine sıralayalım. Bakalım burada 4 tane basamak. Burada yine 4 tane. 3 basamak. Burada 6 tane ve burada da 5 tane basamak var. Yine sıralamayı yaparken 6 basamak başa gelecek. Ha, bunu tersinden de yapabilirsiniz. Küçükten büyüğe doğru sıralarsanız tam tersi yapmanız gerekir. Evet, sonra 5 basamakta gelecek. O da kolay. Ve sonra yine 2 tane 4 basamaklı var. Şimdi buna bakalım. Evet, binler basamağı bu kolaymış. Evet, 7 daha büyük olduğu için 7388 büyüktür 5340'tan, o da büyüktür 880 sayısından şeklinde söyleyeceğiz. Evet, alıştırmalarımız var. Bu alıştırmaları defterinize yapmanızı istiyorum. Deftere benim göstermiş olduğum tekniğe göre sıralarsanız konuyu iyi bir şekilde anlamış olacaksınız. Bakın 5 tane alıştırmamız burada var. Bunları videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Bunları yazdıktan sonra videoyu hareket ettirin. Ve bir 5 tane de burada var. Bunları da yaparsanız artık bu konuyu tamamen anlamış olacaksınız. Bugünkü video anlatımımız bu kadar. Bir sonraki anlatımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.